Ben okudum, sen de oku. Açık mavi ve beyaz fonlu sayfanın yarısını kaplayan üst kısımda iki kıtası solda, iki kıtası sağda yer alacak şekilde dört kıtadan oluşan Ben okudum, sen de oku şiiri yer alıyor. Sayfanın kalan yarısını kaplayan alt kısımda ise mavi bluzlu, sarı saçlı, siyah yuvarlak gözleri ve küçük kulakları olan yuvarlak yüzlü altı yedi yaşlarında bir erkek çocuk, önünde açık olan, siyah gözleriyle kendisine bakıp gülümseyen kırmızı kapaklı kitaba gülümseyerek bakıyor. Kitabın açık olan sayfaları üzerinde yeşillikler içinde kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor, pembe renklerinden oluşan gökkuşağı var. Bu gökkuşağının solunda mavi renkli A, sağında ise kırmızı renkli B harfi bulunuyor. Gökkuşağının sağ ve sol üst köşesinde yer alan bulutlar üzerinde ise C ve Ö harfleri yer alıyor. Sarı saçlı erkek çocuğun saçlarının üzerinde ise adeta zihninde canlanan alfabedeki harfler el ele tutuşmuş dans ediyorlar. Ben okudum, sen de oku. Kitabım elimdeyken içim neşe doluyor. Bütün harfler, cümleler sanki bayram ediyor. Okumayı öğrendim, şiirler ezberliyorum. En güzel masalları kendime okuyorum. Ne güzelmiş okumak, kitaplarla dost olmak, her gün baharmış gibi cümlelere sarılmak. Ben okudum, sen de oku. Kitaplar arkadaşın olsun. Öğrendiğin her masal sana mutluluk sunsun.